Hadouken!
Merhaba arkadaşlar. How to Survive'la devam ediyoruz yine. Sıkıntımız büyük. Derdimiz çoktur. Su içiyorum, doymuyorum. Yemek yiyorum, doymuyorum. Yiyorum, doymuyorum. Uyutturmuyor da baksana. Uyutturmuyor da. Ben bu halde nasıl gideceğim? T anda şu Ramon denen gerizekalının yanına. Ne yalan söyleyeyim? Ben de bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz. Alo. Ben aynı sesleri çıkarayım, belki onlar korkar. Öyle öyle. Bu neydi? Pancar. Ebeninki. Ebenizin ya. Öldüm, ne olacak şimdi? Ne checkpoint? İyi, neyse biraz canımız doldu. Öte git öte. Lan oğlum bir hızlı koşsana ya. Koş lan koş. Koş gavurun çocuğu. Ramon senin Allah bin belanı vermesin Ramon. Beni oraya ne diye gönderdin lan? Sebebi neydi ki? Ağzına sıçtığımın çocuğu.
Come on, come on, you need to fire the engine starter.
Come on.
Huh? Fire the engine starter.
Oğlum biz bunu geçen çalıştırdık.
Heh. Al. Al sana Fire Engine Starter. Al.
Come on, come on, you need to fire the engine starter. Huh?
Tamam he he.
Fire the engine.
Ez. Hüs. Hüs gavurun dölü. Lan arkadaş. Ne derseniz yapıyor biz daha neydik la? Vay anasını sayın seyirciler. Ananı avradını senin. Hoş. Hoş gavurun tohumu.
<laughs> Here's our tanker. Our rescue and salvation. I know it don't look like much, but it's gonna do the job. Trust me. I guess.
Ne tamam. He. Ne olacak şimdi?
Here, let me fill the tank with gas. Ah, shit.
Sağ olasın. Bu sefer de
Seriously? We got another problem, amigo. The battery and cables for the plane are missing. Who would take that shit? It makes no sense.
benzin istiyor.
We cannot escape without a battery. Can I beg you to go after it? Maybe you'll find it in one of the shacks.
Hay senin adayın doğusunun da batısının da kuzeyinin de güneyinin de ortasının da ya.
The ones on the east side of the island. Go there and bring back the battery and the cables. Sorry to have to do this to you, but you are a good friend to help. Be careful. It's mad monsters on that part of the island.
He sağ ol, Allah razı olsun. Oo maymun kardeş. E ben var mı senin? Ne yapıyorsun lan? Sen değil papağan konuşsun.
Coco very hungry. Coco love cooked fish.
Anasını avradını bir de
Cooked fish with roots.
adam pişmiş. Pişmiş bir de şey istiyor la. Ne diyeyim ona? Amına koduğumun çocuğu. Orospu çocuğu lan, biriniz de bir şey verin de bir tamir olayım, bir şey olayım la. He. Canımı nereden dolduracağım? Acaba üstümü benzin döküp yaksam mı? Arkadaş bu nedir ya? Eben var mı senin eben?
Kafama helmet taksam. Ya ben onu yapamıyor muyum ya? Üstüme bir şeyler giyemiyorum yani. Heh. Vallahi giydim ya lan. Peki buraya bir şeyler yapabiliyor muyum? Bunlara da bir şey yapamıyorum. Oo, Kovacs Rules. Nasıl? Anam avradım. Bunlar neci lan? Oğlum bunlar boyuna çıkıyor. Biz bu kuma basınca ne olacak? He?
Kovacs Rules.
Kovacs Rules.
Chapter 10. Fishing.
Chapter 10. O kadar oldu mu lan?
Any good fisherman will tell you the best times for fishing are at daybreak,
Hell yeah!
Hell yeah.
when the sun goes down.
Hell yeah!
Nothing is guaranteed at other times of the day.
Güneş doğarken ya da güneş batarken. Burada bir şeyler olmalı dostum. Hadi oğlum bana uygun bir şeyler verin lan. Ağzınıza gömşüreceğim ya. Bu ne? Lan arkadaş bir sağlık bir şey yok ki yani. Bir canımızı toparlayalım ya. O ne lan? Bumerang. Evet bir yerlerde balık tutmam lazım ama nasıl tutacağımı bilmiyorum. Ananızı avradınızı. Uç uç.
Şuralarda da bir şey yok. Kocaman lastiği ben nereye attım ya? Ebenin senin ebenin. Uç! Ağzına tükürdüm, ben de diyorum o ne? Tabii canım, uyumaz olur muyuz? Hemen uyuruz. Biz hiç yorulur muyuz? Şurada bir yerde balık tutayım ya. Ben nereye gidiyorsun? Bakalım. Hay. Ya ben balığı şeyde tutuyordum ya. Kovaks'ın orada tutuyordum. Nasıl gideceğim ki oraya? Geri gitmem lazım. Buralarda değil ya. Önce bir canımı doldursam o balığın ağzına tüküreceğim de. Bir can dolduramıyoruz ya. Boş şişe nerede ya? Hı.
Buralar nereler? Suyun içinden, pis suyun içinden gidiyor ya. Bak eşşoğlu eşeğin çocuğun. Bak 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 bak. Oğlum bunlar ölmüyor lan. Yavrum tohumu. Bir sürü mermim gitti lan. Full değil lan, at birini bir yere at. Helmetler nerede? E benim ya, onu almayacaktık biz ya. Hı. Tamam. Suyun içinde ne var ne yok, neye basıyoruz? İnsan gibi de konuşmuyorlar. Gelme. Gelme ebene atlarım. Gel la gel. Gel. Gel sen de gel. Oğlum onlarda da kafada kask var anasını satayım. Ya arkadaş biz nereye gidiyoruz? Ne halt işliyoruz? Uykumuz geldi. Biz nerede uyuyacağız?
Oğlum ben böyle aheste aheste var ya, yemin ediyorum hiçbir iş yapamam ya. Biri bir gömçürse bana. Bu neci? Potion diyor. Neyle komu yapacak bununla. Inventory full. Bunu şuraya bir yere atsak. Şimdi şununla bunu kombin etsek. Vallahi oldu lan. Vallahi billahi canımı yükselttim. Çok iyi oldu, çok da güzel de oldu, tamam mı? Geri alalım boş şişeleri. Oo şişkocum, ne haber? Şu boş şişeleri dolduralım. Gel lan buraya şişko. Nerelerdesin oğlum sen? Hı? Ne altlar karıştırıyorsun? Aha. Allahu Ekber. Kaskı düştü. Kaskı düştü. Merhaba. Merhaba Kovak.
Kovac's Rules.
Kovak Rules.
Chapter 11. Piranhas.
As ne diyeyim la?
Beware of rough waters in the marshes.
Pirana diyor.
They indicate the presence of deadly predators.
Aklımı aldın şu an var ya. Nerede var bu piranalar? Ha buradalar. Allah'ıma buradalar. Kovak yesin onu piranalar. Allah'ın yaza kurbanlığı. Aha. Açıl susam açıl.
Ebenin ebenin. Ne ara çoğaldınız bu kadar? Oğlum ne ara arttınız lan bu kadar? Gidin lan. Şişko nereden geldi? Kaç oğlum kaç. Kaç, ağzına sıçtım, kaç kaç, yediler beni, bitirdiler bitirdiler. O last checkpoint'e nasıl gideceğiz biz acaba? Böyle gidiyoruz. Neyse. Bugünlük bu kadar yeter. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Desteklemeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. İyi günler. Hoşça kalın. Esen kalın. Merhaba oyun sever arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz okları takip ederseniz sevinirim. Çünkü bu tür işlerde destek önemli. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler.